Alo.
Züleyha?
Buyurun benim.
Fikret ben. Fikret Fekeli.
Fikret mi? Ne yüzle arıyorsun sen burayı?
Bir dinlersen anlatacağım.
Neyi anlatacaksın? Sakın bir daha bu evi arama, sakın. Senin tehditlerini dinleyecek değilim.
Züleyha, bir sakin olur musun lütfen? Amacım seni huzursuz etmek değil. Sadece bu meseleye bir çözüm yolu bulmaya çalışıyorum.
Samanlığımızı yakarak mı çözüm bulmaya çalışıyorsun?
Demir'in de benim de çizgiyi aştığımız zamanlar oldu, doğru. Belki benim biraz daha fazla, kabul ediyorum. Ama zaten o yüzden aradım. Ben bunları ardımda bırakmak istiyorum. Kan dökülmeden, kimseye bir zarar gelmeden bu meseleyi neticelendirmek istiyorum.
Madem niyetinde ciddisin, git Demir'le konuş o zaman.
Denedim Züleyha, defalarca denedim. Beni anlamıyor. Daha doğrusu anlamak istemiyor. Seni aramaktan başka çarem kalmadı. Barış istiyorum ben. Gel konuşalım, bu meseleyi birlikte çözelim. Ne dersin?
Allah'ım affet. Affet bizi Allah. Kızımı da beni de affet. Affet Allah.
Bana kızgın olduğunu biliyorum. Ailene zarar vermeye çalıştığımı düşünüyorsun.
Haksız mıyım sence?
Yaptıklarımı savunmuyorum Züleyha. Ama benim maksadım size zarar vermek değildi. Vermedim de zaten. Benim tek derdim Demir'in dikkatini çekmekti. Dikkatini çekip beni dinlemesini sağlamaktı.
Maksadım kan dökmek olsa bunu çoktan yapardım zaten. Ama Demir benim kardeşim. Abim. Aynı kandanız biz. Ben ona zarar vermek istemiyorum.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun Fikret? Demir'le kardeş olabildiğine yani. Çünkü Demir böyle bir şeyin mümkün olamayacağını söylüyor.
Geçen sene annemi kaybettim. Son günüydü. Hastanedeydik. Adnan Yaman'ın oğlu olduğumu biliyorum dedim. Sadece ağladı. Hüngür hüngür ağladı. Sen de annesin Züleyha, sen söyle. Bir anne öz evladına ölüm döşeğindeyken yalan söyler mi? Keşke Adnan Yaman hayatta olsaydı da Demir de karşısına dikilip bunlar doğru mu diye sorabilseydi. O zaman inanırdı bana. Ben Demir'le kardeş olduğuma emin olmasam niye kardeşiz diyeyim? Niye Çukurova'nın en güçlü adamını karşıma alayım? Demir'in malında, mülkünde, soyadında gözüm yok benim. Tek istediğim bir özür. Sadece bir özür. Benim babam bir hata yapmış. Öz evladına sahip çıkmamış, çok üzgünüm desin. Ceketimi alıp Çukurova'dan gideceğim. Söylediklerime inandığını biliyorum Züleyha. Ben de sana güveniyorum Züleyha. Kimsenin canı yanmadan, kan dökülmeden bitsin bu husumet.